Merhaba arkadaşlar.
Kayseri'deyiz.
Kayseri'deyiz.
<laughs> Mantı mı?
Mantı yemeye geldik.
Yok, kahvaltı ettik, mantı daha yemeyeceğiz.
Kayseri'nin. Evet, pardon.
Mantı sonra.
Mantı sonra.
Konferansımızı vereceğiz, ondan sonra mantı yiyeceğiz.
Küçük küçük oluyor Kayseri mantısı. Çok güzel. Götüreceğim zaten Esra'ya.
<laughs> Takipçilerimiz şurada arkada. Beyler uzak kalmayın, gelin.
C-Max.
Ford C-Max.
Doldur öğrencileri.
Gel gel.
Doldur öğrencileri.
<laughs>
At mazotunu. Buradan neresi var sizin gittiğiniz?
Bizim gittiğimiz Erciyes var abi.
Erciyes var. Erciyes'e.
Her
Vur Erciyes'e. Hem kayağa gidersin. At tavanına snowboardları. Tam benim sevdiğim kafa.
Saat 1.30'da konferansımız var. Önce C-Max'le biraz gezeceğiz. Kayseri'yi dolaştıracak arkadaşlar bize. Ben ilk defa geliyorum. Sen? Üçüncü defa.
Ben iş için geldim. Üçüncü falan defa.
İş için.
Evet.
<laughs> Test edin, geri getirmeyi unutmayın. Geri götürmeyi unutmayacağızmışız. Öyle yazıyor. Kaça kadar götüreceğiz? 5'e kadar mı?
Test edip çalan var demek ki.
bir ağırlık inerse.
Ünal Ota'ya evet, elektrikli. Ya bu sınıfta elektrikli bagaj olması güzel bir şey.
Elektrikli. Güzel.
Hakikaten güzel. Öğrenciye kopya kitap. <laughs> Orijinalinin aynısı. Okulda 100 dolar, bizde 100 TL.
Oo, cam tavan en sevdiğim.
Oo, cam tavan, park asistanı var.
Araba bayağı.
Ekran çok güzel.
Biz şu anda ne yapıyoruz? Erciyes'e mi çıkıyoruz?
Erciyes'e çıkıyoruz abi.
Vallahi Erciyes'e çıkıyoruz.
Efsane bir yoldayız şu anda.
Yol efsane. Harbi efsane.
Hakikaten efsane. Bak bitmiyor oğlum. Bir tane daha geliyor.
Yani buraya böyle güzel bir drift otomobiliyle full böyle bir oraya bir buraya kapatacaksın yolu belediye ile anlaşıp.
Sanki onun için özel olarak tasarlamışlar.
Ya bak buradan böyle at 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 at.
Mühendisini ona göre yapmışlar. Eğim falan da bak. Bak bak bak.
Buradan ver buraya at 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 at.
Çok iyi ya.
Bütün yolu bitirirsin böyle yani.
Çok iyi ya.
Bir kere in çık lastik biter, öyle söyleyeyim. Senin M5'i mi getirsek ya? <laughs> Vallahi.
Getirelim abi.
Gider yani bu yola.
Buraya Ford GT'yi getirmek lazım bence.
Aynen aynen tam.
Ford GT gelir gelmez.
Bak buradan at da koştururuz.
Ha?
Burada da at koşar.
<laughs>
Olur yani. Erciyes.
Erciyes Dağı'nın tepesindeyiz.
Bir türlü gelememiştim kar varken. Kar yokken gelmek nasip oldu.
Sürekli olaylar kendi tekerrür ediyor. Ne zaman bir Anadolu'da bir şehre gitsek
Evet. Buraya bir gelelim diyoruz.
buraya bir gelelim diyoruz. İnanılmaz güzel bir doğa, inanılmaz bir manzara. Yani yollar muhteşem. Gene aşık olduk, gene aşık olduk arkadaşlar. Şu oksijen yüzdesi, yoğunluğu inanılmaz ya.
Hava serin olunca hararetler de biraz düşüyor.
Burası yüksek ama avans biraz. <laughs>
Vay.
Arkadaşları da tanıyalım.
Reşit.
Tanıyalım. Ben Reşit Koç.
Melikşah'ta.
Koç mu soyadın? Koç. Vay, benim de koç. Sinan Koç. Merhaba.
Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlar soruyor işte ya siz nasıl ayarladınız falan.
Var mı akrabalık?
Dedim benim adım Reşit Koç. Anladın herhalde bağlantıyı dedim.
Ha, aynen.
Böyle ayarladık.
Aynen.
Çağrı.
Ben de bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Bilgisayar, Melikşah'tasın sen değil
Evet.
Melikşah. Güzel okulumuza bekleriz hepinize.
mi? Bilgisayar ve İngiliz Edebiyatı.
Aynen, dil edebiyat bizim.
Evet. Nasıl anlaşıyorsunuz siz?
Biz Naşan otopark sayesinde ortak bir noktamız
<laughs>
Öyle mi?
var.
Otopark, insanları bir araya getirmek.
Noktamız otopark.com.
Connecting people. Böyle salonları seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Elinize, ayağınıza sağlık. Geldiniz bugün. Vaktinizi ayırdınız. Böyle üniversitelere biz gelmeyi çok seviyoruz.
Hemen şöyle
Üniversitelerdeki böyle enerji, gençler falan hoşumuza gidiyor. Yaşlılar vardır.
yaşlılar.
Çoluklu çocuklu da geliyor. Çoluklu çocuklu gelen de oluyor.
Bu farklı şehirlerdeki işte buluşmaları artık düzenli bir şekilde nereden baksanız işte en azından her ay bir tane olacak biçimde üniversitelerde konferanslar vererek yapıyoruz artık. Ve arkada gördüğünüz üzere Ford bizim 2016 bu sene bütün düzenleyeceğimiz ve düzenlediğimiz buluşmalara sponsor oldu. Onlar da ayrıyeten burada
Buradan hatta bir Ford'a da aslında bir alkış istiyoruz.
bir alkış.
Sevgili sponsorumuza. Sizin için C-Max getirdik. Her gencin hayali. <laughs> Bununla böyle doluşuyorsun. Erciyes'e dağa çıkıyorsun. Snowboard tepede. Güzel oluyor. Az yakıyor.
<laughs> Az yakar çok kaçar.
Aynen öyle. Öğrenciye ne yapacaksın? Yani az yaksın yeter.
Konferanstan sonra bir kurcalayacağız arabayı. Etrafında biraz muhabbet ederiz.
Takipçiler zaten hepsi tanıyor. İşte abi yengeyle video çekmişsiniz. Ta o zamandan beri takip ediyorum. <laughs> İşte bilmem ne. <laughs> İşte şöyle her şeyi biliyorlar zaten. Abi çilek, işte kedi nasıl abi, çilek ne yapıyor falan. <laughs> Hani öyle hepsini zaten sıkı takip edenler biliyorlar bütün detayları. Yarın da final varsa zaten tamam. Ya buradaysan zaten final bitmiş yani. <laughs> Boş ver, bu saatten sonra kasma. <laughs>
Yani
Çalışmışsındır ama önceden. Yok. O boş ver o zaman.
Öğretmenim ben, ilkokulda öğretmenim. 12-13 sınıflı bir okulda öğretmenim. Her sınıfta bilgisayar var. Hepsinin ilk giriş ana sayfasını otopark.com diye çevirdim yani.
Otopark.com. Süper. Teşekkür ederiz. Alkış.
Güzel. Ben de böyle şey yapıyorum. AVM'lerde falan böyle Apple'a girdiğim zaman otoparkı açıp gidiyorum böyle. <laughs> Katkımız olsun yani kendi şey şirketimize.
7.30'u da izlemedim ha, izlesek mi?
Oo, spoiler.
Ha?
Bak 7.30 ya, gömleğini giymiş, hırkasını giymiş böyle efendi efendi. Normalde tişört, dövme falan böyle bıçkın delikanlı modunda.
Tanıklı olmayalım. Tanıklı olmayalım.
Şimdi böyle efendi, gömlekli.
Biz niye oturmuyoruz ya?
Oturalım.
Oturabilir miyiz arkadaşlar?
Oturabilir miyiz?
Biz çünkü alışık değiliz.
Evet. Ben yapmadım. Böyle şey gibi oldu. <laughs> Jürinin karşısına neden yanladın? Sizi yan görmüşler. <laughs> Ben yapmadım. Ben bitirmedim lastikleri.
<laughs> Şimdi soru cevap yapacağız.
Aynen.
Soracaksınız, cevaplayacağız. Kimden başlayalım?
Evet, ilk sen kaldırdın.
Başlıyoruz.
Abi Aslı abla nerede ya?
Çok yoğun. Hakikaten tam kurumsal yani. Full yurt dışı bilmem ne. Bir de onların sektör zaten full gezmeli sektör. Yakalayamıyoruz. Aynen görüyorsun zaten, takip ediyorsundur. Ya onu yakalayamıyoruz. Biz de çok yoğunluğa girdik. Artık çakışmıyor ama bizle hala hatta mesajlaşıyorduk işte Kayseri'ye geldik. Aa süper falan filan. Onu böyle daha proje işte markalarla projelerde falan zorla çekip getireceğiz. Değil mi abi? Aynen ya, vallahi fena gazlıyor. Korku bir geri geri gidiyor, fena yani. <laughs> Harbiden korkuyorum. Ben o kadar hızlı geri geri gitmiyorum ya. Ben öyle hızlı giden geri giden kız görmedim yani.
Böyle sıradan test arabalarından sonra mesela kendi arabana biniyorsun. Böyle ya boş ver bunlar falan diyorsundur.
Ya ant demiyordur da ben anlatayım sana. <laughs> Ya adamın M5'i var. İşte Jaguar F-Pace'e biniyorsun. Sonra benim Clio var. Clio 3 2010 model 4 ileri otomatik. Böyle şey. Çok ferah. Hani bir şey yok. <laughs> Böyle güzel. Hani o da ayrı bir samimiyet. Güzel, o da güzel.
Az yakıyor desen o da değil.
Az yakıyor desen o da değil.
Ya M5'i bir anda unutturan arabalar var.
He. Ben hep unutuyorum. Yani onu soruyorsan. <laughs> Clio'yu hep ya bindiğim an unutuyorum. <laughs> Sıkıntı yok. 156 ayrı. 156'ın yeri ayrı. 156 aratıyor evet.
Ya M5'in yanına istediğim çok araba oldu. En son MX-5'i istedim. Astra OPC'yi çok istedim. Yani şöyle bir de en iyi araba olması şart değil. Mesela
İyon, İyon.
İyon fıtı fıtı 1 litre.
abi Ion da istedim aynen. Yanına yani büyük garajımız olsa bayağı güzel bir garaj yapacakmışım da ama yerine hiçbir şey istemedim. Yani M5'in yerine. Çünkü hep zaten benim testlerimde de görüyorsunuz. Yelpazenin hep geniş olması, o çok yönlülüğe çok önem veriyorum. Çünkü şimdi sen mesela orada yol tutuşa önem verirken bir başkası tüketimine, bir başkası fiyatına, bir başkası konforuna önem verebilir. Orada zaten herkese anlatman lazım arabayı. 5 tane kriterde işte inceliyoruz ama benim için de zaten o 5 kriterin 5'i de çok önemli. İşte M5 onların çok fazla sayıda kutucuğu işaretlediği için.
Sizce nasıl oluyor? Yani ruhsuzlaşıyor mu arabalar yoksa Hala sistem devam ediyor.
Yani şu anda eski arabaların o ruh dediğimiz şey işte arabanın sana ne yapacağını ya da ne yaptığını ya da ne yapamayacağını hissettirmesi, direksiyondan hissettirmesi. Ondan sonra bütün koltuktan her tarafından arabanın böyle hislerin fışkırması. Yani M5'te o var, eski arabaların çoğunda o var, yeni arabalarda yok. Yapabilen de çok az marka var. Ben yapabileni bulduğum zaman zaten hemen yerleri yere göğe sığdıramıyorum. Görüyorsunuz yani.
Sabaha kadar kullanıyoruz. Kullanmadan bozdu.
Aynen Mazda'lar öyle mesela. Mazda'lar öyle. Genel olarak şeyler öyle. Japonlar öyle. Civic falan da bayağı şeydi. Hissediyordun yani o. Bir de hem tabii şey yok. Type R özelinde konuşursak o eski motorun o çığlığı yok. Ama çok düzgün arabaydı.
Bir tek.
Yani hakikaten çok güzel arabaydı. Çok profesyonel bir otomobildi ama işte bir GT86 vardır, bir Mazda'lar vardır. Onun dışında çok az araba eski şeyleri hissettirebiliyor. Arkadaşlar hepinizin elinde değil tabii. <laughs> Ayağınıza sağlık.
Vallahi teşekkür ederiz.
Yani burayı doldurmuş olmanız, gerçi kayıplarımız oldu ama bir ara burası fulldü.
5 oldu.
Hakikaten ciddi bir katılım var burada. 200 kişi, hatta bir ara 200'de aşmış vaziyette sanırım.
Aynen 15'e kaç? 15 çıkıyor herhalde.
Aşağı yukarı 15-15 gibi bir şey.
Değil mi? Saydım ben ilk sırayı.
Yani
<laughs>
ben zaten hani Karadeniz'e gidiyorum. Karadeniz'e gittiğim zaman ne olur bir daha buraya geleyim diyorum. Anadolu'nun hakikaten şehirleri hem insanı olsun hem doğası olsun. Tekrar tekrar insanın gelesi geliyor.
Teşekkür ederiz.
Hatta komple İstanbul'u terk edesi geliyor. Ayağınıza sağlık. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. Bu vesileyle de bütün üniversite konferanslarımıza sponsor olan
Ford'a teşekkür ederiz.
Ford'a desteğinden dolayı teşekkür ederiz. Bir alkışla bitirelim isterseniz.
Aynen öyle.
Biz davetimizi kırmayıp üniversitemize iştirak eden Otopark ekibine çok teşekkür ederiz. Kendilerine plaket takdim edilmek üzere stajyer okuyucularından İlker Gülmez ve Ali Aslan'ı sahneye alalım.
Vay. İlk plaketimiz. İlk defa plaket alacak. Vay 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 vay. İlkler unutulmazmış.
Benim ikinci doğada verdi.
Doğada mı verdiler? Benim ilk. Vay be, plaketimiz oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok güzelmiş be.
Vay vay, ne güzel ya.
Parlıyor ha.
Çok teşekkür ederiz abi.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Bir fotoğraf alalım.
Stajlar staj evinden sorulur. <laughs> Sıkıntı yok. Ikea'dan bütün dolabı molabı alabiliyorsun buradan. At böyle komodin mobidin alıyor.
Ses açalım diyorlar.
Alırsın Ford, olursun Lord. <laughs> Dağların kurdu, yolların Ford'u.
O kadar kalabalığı oraya sığdıramazsın.
Aa, olay budur abi.
Çatlıyor.
Arkadaşlar şu anda teleferik durdu.
Kış lastiği. Evet.
Yolda kaldık.
Yolda kaldık.
Arada durur böyle, gelmez 5 dakika 10 dakika ama geldi.
Mahsur kalabileceğimiz en iyi kitle.
Tecrübe konuşuyor. Benim için tabii ilk defa hareket ediyor.
Zaten bir durdu, ant ne oluyor dedi.
Yaşıyoruz.
<laughs>
Kamerayı bile açtım yani, düşün. O derece bir endişe vardı. Şimdi gene hareket ediyoruz. Enteresan bir duygu.